Size hep birlikte yapacağız. Öncelikle burada yarım kilo bir etim var. Kuşbaşı doğranmış ve yıkanmış. Ardından bir büyük domates, bir büyük soğan, iki üç tane biber, bir havuç, bir patates koyuyoruz. Ve bir bardak bezelyemiz yıkanmış, ayıklanmış. Burada baharatlarımız var arkadaşlar. Baharatlar yine isteğe bağlı. Bir kaşık domates, e, biber salça karışımı. Burada toz biber var, pul biber, karabiber, kimyon ve kekik. Kekiği çok yakıştırırım ben kırmızı ete. Gerçekten çok güzel tat veriyor. O şekilde koyacağım. Hepsini karıştıracağım şimdi. Bütün bu malzemeleri. Çok az bir zeytinyağı koyacağım. Az koyacağım çünkü üstüne kuyruk yağı koyacağım. Ondan dolayı yağı az koyacağım içine. Şöyle bir yüz gram kadar kuyruk yağı var arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli yapıyor. Özellikle de fırında olunca e, kebap yemek kuyruk yağı ya da iç yağ çok güzel tat veriyor. Şimdi bunlar iyice harmanlaştıktan sonra üstüne yağları bırakacağım. En tepesine. Evet, bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra bir bardak suyumuzu ilave edeceğiz.
Şimdi de kuyruk yağlarını en üste koyacağım. Ya kuyruk yağı ya da iç yağın su almaması lazım. Alınca tat vermez. Kızarmaz, güzel olmaz yani. Sağlıklı bir şekilde yağını salmaz. O nedenle kuyruk yağı en tepede ya da ayrı kızartılarak konması lazım. Ve şimdi bir yağlı kağıdı ısladım arkadaşlar. Böyle üstüne koyacağım. Şimdi bir buçuk saat kadar fırına vereceğim bunu. iki yüz derecede. E, fırınlar değişkenlik gösterebilir. Herkes kendi fırın huyunu bilir. Benimki iki yüz derecede bir buçuk saatte pişirir rahatlıkla. Tamamdır. Şimdi fırına koyacağım. Bir buçuk saat pişireceğim. Ara ara kontrol edeceğim tabii. Ve kebabımız hazır. Harika bir kebap oldu. Gerçekten. Şimdi sunum yapacağız. Bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz e, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten harika bir kebap oldu. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.